Akşam tarlada, tarlada akşam yaptık arkadaşlar. De bana.
Hı.
Ne yapalım, sağlık olsun.
Hı.
Anam yine başladı işlere. Halı yıkaya. Kızlar ne halısı yıkıyor ana?
Hı. Bunu bana bizim gelin gelin Ayşe.
Gelinmedi mi?
Ya.
Ha, kullanmıyordu.
Evet, sana verdi.
Ana ayakları hassas terk ya.
Ben de bunu zaten sanmıyorum ancak.
Arkadaşlar hoş geldi, sefa geldi. Selamünaleyküm. Anam halıları yıkıyor bugün. Yok bir halı be, bir yolluk, yolluk. Yolluk mu ana bu?
Bir dedim ya.
Ha, halı yıkamış annem. Allah Allah.
Dolap oldu, dolap buraya.
Bu anamın işleri hiç bitme he.
Dolap çok üstü buz yapıyor.
Çok üstü buz yapıyor mu? İçi yapmıyor mu?
İçi buz yalnız dondurucu yapıyor herhalde, ben yukarısı buz gibi.
Aşağı soğuk değil mi?
İyi.
Ha, iyi ana. Evet arkadaşlar. Böyle gidiyoruz.
Oradan girdi oraya.
Ha.
Tel aldı her yeri. Devam ama.
Takipçilerimiz, takipçilerimiz senden selam bekliyorlar. Ne yapıyorsun diyorlar.
Vallahi ne yapayım, bugün yoruldum ben.
Evet.
Kaygı ne yapacağım şimdi?
Gayganı yapacağım mı?
Ha.
Bu anasının gayganı bitmeyi be.
E, şöyle amaç dedim ki. Yağmura gidelim, sağlıklı gidemedim bugün ya.
Ha anne. Annem gaygana yapıyorum pişireceğim diye.
Kaygı içeri.
Ha tavada mı yapacaksın?
Aa.
O tavada yapacağım mı? Onda olmaz be. O...
Kaygı yapacağım.
Ha aygaz ya. İyi yani.
Ben onu yapamayım. Uçak geç geldi ya.
Evet.
Yağmur yağdı herhalde.
Geliyor yağmur yağıyor ya. Gitti mi?
Kastamonu çok kötü olmuş aga.
He?
Kastamonu.
Çok kötü olmuş. Her yer seri çok vurmuş ya.
Bartın, Sinop.
Bizim burada çok sert yağmur yağdı böyle.
Ya dursun neydi burada?
Ha.
Kum engelledi, kum.
He?
Kum engelledi.
Allah Allah.
Vallahi.
Tüh.
Her yer su içindeydi. Böyle bura biraz su, orası su.
Allah Allah.
Ev içine girmiş, ev içine ikinci kata girmiş su.
İki de su mu girmiş?
Girmiş, salona kadar girmiş.
Eyvah sel olmuş evde.
Öyle kadar girmiş.
Eyvah eve sel basmış, su basmış arkadaşlar.
Vallahi. Vallahi girmiş. Alt kata girdi, bu kapının altında.
Ha.
Çok kötüydü be. Vallahi billahi böyle yağmur görmedim ben. Mübarek. Uyku devam ki.
Evet arkadaşlar. Havamız yağmurlu.
Benim yağmurlu.
Baya bak çiğ sulanmışlar ne iyi.
Sabah sudu baba.
Bosna'da sulanmıştırlar.
İstanbul'da ikimiz manca bittim be.
Onlara posta dikmen anne.
Çamur silkemedim.
Çok mu çamur?
Hmm, sildim ya baksın yarım et.
İşte mısır ettik ya, mısır tayi geldi.
Ha.
Mısır biter içinde.
Peki öbür patladan orayı hem süpürürüz, arkadan sürüyoruz hem patlatıyor arkadan.
Ha bak şu misili mesela kalktığı yere hemen misir dikmeli aslında bize ne. Eylül'de olsa ki ne? Şuradan misir yine göbeğ misir çıkar ne.
Allah bilir.
Eken misko? İnika ne çekler?
Bakarız duruma göre.
Duruma göre bakıyoruz anne. Boş tutacaksın tarla. Evet arkadaşlar. He, şöyle arkadaşlar.
Ucuna tam bağladım, bazı yer yok.
Koca tamam geldi değil mi?
Ne bağladım? Tak bir bak. Tamam mı?
Evet. Uçak gidiyor.
Böyle manzara. Nasıl? <laughs> Bu ev manzarası güzel. Tren, uçak, araba hepsi var. Yakında deniz de gelecek. Aha şurada akıyor işte, ırmak gibi. Irmak manzarası da var. Ne güzel. Hadi bakalım. Anacığım gel karpuz almaya gidelim bostana. Gel bakay. Karpuz almaya gidiyoruz arkadaşlar bostana. Bostana karpuzlar çok. Çok yok be. Üç tane karpuz olmuş. Gidelim bana karpuz alma.
Ne bu bu?
He?
Ne bu küre?
Kuyu bir tane alırız hani, poşet yok mu poşet?
Ne bileyim.
Bostana gidelim, karpuzu keselim. Karpuz keselim arkadaşlar. Karpuz yiyelim bakay. Gidiyoruz bana. Hadi bakalım.
Şimdi ne bu ya?
He?
Akım buna bırak alma ya.
Almayın mı?
Alan da.
Büyümüş ya herhalde. Hindiye bak. Gulu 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 gulu.
Ne bu ya?
Yala ama. Şşt. Gulu paşa. Gel oğlum.
Bozma ya, bozma.
Yağmur yağmış be yakı.
Ayakları kesiyor.
İşte kapısı şuradan kapısı dedim, gel şuradan derim.
Bak
Oraya sonra geliriz. Mancalı içini kes. Sen ne keseceğim dedi ki?
mancar diktim bak. Bak şuna diyor oğlum ola dikelim.
He? Ha gel.
Fazla giriyor mancar domatesini almış ben.
Kapı kapını kolluyor anne. Kapını kollayıp da atmalı.
İp bağlı bağlayıp.
Vallahi Sadık'a baksana ne olmuş.
Kedi yıkıyor ya.
Allah Allah. Elim elim zaten kesiyor ha. Sadık kesti, kız olan kesti.
Hiç su dökme yakamızda.
Döker döker ne yapalım. Yağmur soğumadık ki hiç.
Fazla yemez
Anam gidiyor. Mancalla açılan yağmur diye var ya.
Diktim oyunu bak.
Dikti mi?
Çocuk ta dikeceğim.
Arada sen soku soku hani mancarı sık sık olsun işte mancarla.
Dikeceğim yarın hem dikeceğim.
Daha güzel olur.
Hmm.
Mancar bol olsun içinde.
O zaman kuyu yapıyorum.
Ha.
Bunları alayım buradan. O zaman kuyu yapıyorum böyle. Bak. Sokuyorum ondan sonra şey yapıyorum. Bacağına çiğneyim eline basıyorum.
Hadi gidelim gel. Gidelim bakalım yavaş yavaş. Mısırlara giriyoruz anne biz haftaya.
Yavaş yavaş.
Yanımıza çuval koyuyoruz anne.
Şu var ya benim de.
Küfe çuval koyuyoruz anne. Hep beraber gidiyoruz şey yapıyoruz. Buraya hiç atak, atak atmaz anne. Zor oluyor atak ya. Değil mi? Şu mısırlara baksana ya, üzerinden geçiyoruz. Bak şurada bütün mancar iste ya. Mancarı bir de fıskıya sulayıyoruz anne biz.
Şimdi bak kapı bak küçük küçük böyle diktim. Ta oraya diktim.
Anam mancar dikmiş arkadaşlar. Hadi gidelim kapısına gidelim bakayım.
Dikeceğim. Ha bu fide dikeceğim oradan. Ben şey dikeceğim sana.
Ha dikelim. Ya da başka bir yer dikeceğiz anne.
Bak şurada mancar yok bak. Aslında bak muz var ya ha.
Ya da şu parkta dikeceğiz ya. Şu araya dikeceğiz ya parklar ne? Şu şey yerine.
Orada mancar olmaz.
O, o gölge dolu. Şey kışa, kış ağzı. Ve buraya dik. Şu güle bak. Bir de şeye. Anam ot kesiyor gene. Kızına boş şıkı. Bir yer canımızı yakası. Şu ot var ya, ot dursana. İnekle biçiyoruz onu biz.
Ellem bırak boş bir sürüm ben sana. Hurma bası aşağıda ne şey var, hurma var ne garip. Herkes yesin bu sene. Bol ama ağacında yok bu sene fazla yiyeceğim.
Büyük olur büyük.
Büyük oldu değil mi?
Sana mı vereceğim? Hasan vereceğim.
Kime?
Hasan mı vereceğim?
Ha Hasan Hoca değil. Mısır'a baksana arkadaşlar ıslanmışlar gı. Bak bak. He?
Yatmış. Nasıl olmuş o?
Yatmış. Aslında kuruş yerine tekrar şey yapacağız ya. Alıver üzerine. Yerinde kuru sonra yerine mısır üzerine.
Ben de oturup temizleme lafı.
Bebe dökmüşler gı. Ne zaman böyle?
Turşu mu turşu?
Ha biber kış sos yapalım anne. Ağustos. Evet.
Yapalım daha ne turşu olmadı.
Bamya toplayın bakta kartalamışlar gene. Eyvah eyvah. Ulan turşu olmuş bamyadan ana.
Kuru turşu mu? Domates olan var mı?
Domuz vardır ya. Yukarı baksana biberler su istediler nasıl sulandı.
Pek olmadı aslında bu be.
O, ama bakım yapmadık yani biz onu. Kember olsaydı daha güzel olacak. Baksana güzel aslında biberler.
Neyse yer kısır oldu. Yani tamam tamam.
Pat pat soğuk yani o tarafa doğru şey yapacağız aslında.
Öbür sokacak.
Biber sökmeyeceğiz canım. Karpuzlarımız burada. Ah benim karpuzlarım bak sen benim.
Oradan sabah yarın götürüyor bak bunu.
Karpuz hasadı.
İnekleri buyurun.
Ne güzel bakayım.
Biraz da bu içeride bakalım yapılır.
Var kız karpuz kokusu gibi benim anne.
Doğru.
Beş altı karpuz var bak.
Yeter.
Annem ne biçim sen ne biçim ne?
İneklerin kaçal yarın.
İttire kaşal mı?
Ne yapacak burada bu? Turşu yok yok. Hayvanlar yiyor. Bebeler şunu.
Bayağı karpuz adam ana.
Ha?
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Maşallah var yine altı, sekiz tane var var.
Bu şurada varmış, şurada var.
Sürpriz yapmış abi sürpriz sürpriz. Orada var değil mi karpuz?
Ha?
Var bak dök yeni dökmüş anne karpuz. Şurada var kız. Ah canım. Şuna bak sen. Heh. Arkadaşlar karpuzlarımız oldu. Hani karpuz kesip işte küçüğünü. Küçük oldu mu ko? Şu küçük.
Ha?
Şu küçük oldu mu ko? Bakalım.
Ne de şurada baba.
Var mı?
Bak bunlar turşu merakım. Bak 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 göreyim mi?
E?
Bak turşu bak. Bak böyle bak.
Ha.
Hep toplayayım bunları. Şunu acı değilse ondan toplayalım.
Nasıl mı? Arkadaşlar karpuz keselim size. Abi küçük karpuz kesiyorum şimdi. Ama bu akmış çıktı be. Bakalım. Oo, kan kırmızısı. Okay. Küçük karpuz emme. Bakın arkadaşlar. Karpuzumuz küçücük emme. <laughs> Güzel yani. Bahçede karpuz kestik. Tadı vallahi mis gibi koktu. Ana karpuzuma gel. Oy. Gel sana gel. Oo. Güzelmiş vallahi. Ama içliymiş şurası ya. Şurası nikler illa. Şöyle kara şeyler var ya.
Sonra bak böyle. Yok bak.
Çok güzel ne? Anam orada bir şeyler yapıyor.
Bakın ya.
Ana bırak boş go go alırım ben onu. Gerçi benim kısa kollarım annemin uzun. Al bak ana. Keserim ben sana. Hı.
Bir tane kaldı.
Buyurun anacığım.
Dolayı ben bir tane kalmış orada.
Bir tane kalmış annem. Tadı güzel. Buyurun arkadaşlar. Kırmızı karpuz. Tarla berketi. Ha.
Ya. Bu kadar toplamalar turşulu.
Baba o zaman onu.
Yoruldum.
Al gel.
Abi yok ha. Aa.
Gel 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 gel. Anacığım.
Tam bu boyu oraya.
Bu mu göremem? Bu mu çal bakayım. <laughs>
Cumhuriyet karpuz ya lan gel lan. Hı. Ezan okuyor lan.
Akşam doğaldı arkadaşlar. Akşam tarlada, tarlada akşam yaptık arkadaşlar. De bana.
Hı.
Ne yapalım? Sağlık olsun.
Hı. Şöyle öyle.
Kovunlarda var mı kovun?
Hı ki.
Sen konuş takipçilerimize. Ne diyorsun takipçilerimize?
Olay yoruldum böyle. Dolaba koydum yerine. Halı yıkadım. Yemek yaptım. İnekleri götürdüm oraya iki sefer inekleri saldım.
Bak. Oo. Çok güzel kapı. Sen alın bu karpuzu.
Baba diyeceğim karpuz yer günü ha.
Evde var be.
Daha nasıl gelmedim ben.
Buradan gene kesiyoruz.
Bir bak esmi.
He. Karpuz oldu nereden belli oldu ya? Arkadaşlar ben size göstereceğim şimdi. Anne bunu ne yapacağım biliyor musun ben?
Hı.
Burayı ıspanak.
Otlu ya.
Bir şey olmaz.
İnek çalmam lazım.
Aha. Ispanak yerini de ıspanak otu saçacak ne? Ispanak bir tek bitmez şey olmaz. Ispanak.
Hı?
Ispanak bitti mi olmaz. Şey yaparız.
Ot da olmaz ki.
Ot ilacı alacağız ya.
Hı?
Ot ilacı atarız. Ot ilacı.
Olmaz olmaz. Olmaz lazım.
Yine yüzülür de.
Çokça güle var be. Koca olsa hepsini temizle.
He?
Kıvancı olsan.
Kaç karpuz var? Büyüklü küçüklü bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı, yedi, sekiz. Geçen kestik dokuz.
İyi. On tane var işte.
Az. Ben on dört tane karpuz diktim buraya. on dört tane karpuz diktim. on dört karpuza az dedi. Bilemedim ben. Şu karpuz kopalım arkadaşlar. Hadi bismillah diyelim. Ay maşallah. Bakın. Bak iyi karpuz neyle anlaşılıyor bakın. Bakın. Maşallah ana gel bak şu karpuza bak kız.
Ötüyor ötüyor.
He?
Ötüyor.
Arkadaşlar karpuzumuz bakın. Bakın. Anlayanlar anladılar bunu. Kendi dikebiliyorum hani bol sana.
Hmm.
on kilo var şu on kilo. Şuraya koydum.
Yeter.
Yeter mi bana?
Hı hı.
Evet. Heh. Şu karpuzumuzu da şöyle koydum. Bol sana karpuz yedik. Tadı da güzelmiş ama. Şeker gibi değil mi? Anam kaşal bir şey. Kavunlarımızı. Bak şu kavunlar var.
Yakalım.
Ana kavundaki bak bak kavunlar da. Biliyor musun? Aa sallanmış ya.
Ha?
Bak şu kavun da bir şey olmuş.
Yağmur sevmiyor herhalde o yağmur.
Sen kavun güneş istiyor güneş arkadaş. Ana kavun, kavun güneş ister anne. Bak bunun bir şey olmuş. Şurasında bir şey olmuş arkadaşlar. Allah Allah.
Şurada da var bak.
He?
Bak şurada da var.
Vada gölge.
Bak o.
Bir şey oldu mu kona?
Erdoğan'la.
Saplarına evde olur mu bilmiyorum ki ben. Tadı bakalım. Bakayım. Bismillah. Kokuyan mı? Mis gibi kokuyan mı? İyi iyi.
Burada koca karpuz var. Duracak mı?
He? Karpuz dursun. Abi karpuz ellemiz hani ta durağı bunlar. Bir şey çatlama bilmem ne.
Ha?
Karpuza dursan yedi oluruz. Yakın yer nasıl olsa. Kavun yesene baksana.
Ne? Burada gidelim.
Bakın arkadaşlar. Al anne.
Yok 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 yok.
Sarı iç baksana arkadaşlar. Ay karpuz ucunu koyayım şöyle.
Açılır kaldı bak oran.
Taşıyayım anne. Ben taşıyayım onu. Burada mı duracaklar? Duralım.
Baba yarın da şu. Boş ver.
<laughs> Babam yarınlaşır da ya. Ben işten geldim arkadaşlar. Ben işten geldim.
Hayvanı önüne götürürüm ya. Yarın bunları içine de dursun ya resmen gör yine.
Hemen ee... He?
Bunları içine bir, bir kere doğru da var. Yarın üçünü yeter ondan sonra resmen gör.
Evet.
Yarın nasıl?
Çok düğün var. Cumartesi üç tane.
Eyvah.
Vallahi üç tane şeyden geldi Çelebile'den.
Ha. Sorgundan mı?
Çay Ramazan Çelik geliyor. Hiç durmam evde.
Nereye gidiyor?
Vallahi geliyor. Avuzur öyle gideceğim. Araba kalkmış oradan.
Kız yemin etme kız.
Pazar günü.
Nasip de nasip de.
Nasip nasip Ramazan Çelik geliyor.
Ha.
Ta duramayayım ben be.
Eyvah.
Aa, vallahi Ramazan Çelik konumuz yazdı. Kart, kart, kartta yazıyor.
Kimde ya? Allah Allah.
Allah sanatçı geliyormuş.
Aa şu onu etmesin şu kavun. Alana.
Tolgay biri geldi.
on iki mi düğün varmış?
Amcamı bir şey istedim anlamadım. Kart evde yok.
Al bunu ver alana.
Gözümle görmedi.
Evet anam gözü görmemiş arkadaşlar.
Üç tane düğün var. Cumartesi günü.
Eyvah üç tane düğün var diyenler.
Vallahi. Bir de çıksam beşte evdeyim.
<laughs>
Vallahi.
Tarlada yedi mi daha tatlı oluyor arkadaşlar. Tarla bekledi.
Cumartesi akşam da şeydeyim. Haçtam düğünü.
Kendi, kendi kimsemizi.
Hı hı. Gündüz yemek düğünü.
Yani annemi koca buğasını, koca buğasını kız kardeşinin torunu.
Hala mı torunu? Hala kızar Hı hı.
Bu da kardeş torunu. Trene gidiyor arkadaşlar. Şu manzaraya bakın hele. Türkiye'nin her tarafında var mı böyle manzara? Şu tren gidiyor bakın, tren evin yönünden geçiyor. Gördünüz mü? <laughs> Çok güzel ya. Evimiz olduğu yer, arazi, konum çok güzel. Bakın şimdi şu arazimiz bu tarafa doğru gidiyor, şu araya doğru. Çok büyük değil. Burası kamerada çok büyük gözüküyor diyorlar. Eve gelen şaşırıyor değil mi anne?
Hmm.
Eve gelen şaşırıyorlar ama değil. Bizim bu çok büyük değil. beş dönüm burası. Kamera büyük gösteriyor işte dese. Aslında beş dönüm o da hani elli dönüm gibi gözükmüyor. Burası da beş dönüm işte.
Gene de büyük ama. Yine arsımız iyi.
Tabii gene bize yeter.
Hmm.
Bamya toplamadık hani, bamyalar kaldı.
Yarın.
Tepelerinde bastı bamyalar, bayağı bamya var ne?
Ben yarın toparım hadi.
Sen eve gidiyor musun? Ha şunu al anne. Şu kapısı al anne.
Islak mı ıslak? Karnım ağrır şimdi ben.
Al anacığım dikkat et. Halı yıkarsan nerede?
Halıyı yıkadı.
Ben işten, işten geldim.
Yağmur yağdırmış baba Allah ıslansın dedi.
Eyvah eyvah. Ben de karpuz alayım bakın arkadaşlar.
Hadi gidelim.
E, karpuzu koydum kovaya.
Bilen al.
Hadi bakalım. Ayağımızda terlik var. Çatır çutur dedi ya. Laylan terlik.
Ayak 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 bacak ayağım.
Vallahi. Terlikler kayıyor ayağımda.
Bak şu küçük maymun toplamalı bak şunlara bak.
Üzerindekiler, üzerindekiler alan tohumu şeyle. Şu kocamanlara baksana onlar da almalı.
Veya tohum koy bakalım bizim adam.
Turşu yaparız. Ha bu domates düş, dökülmüş de.
Aa bak. Şimdi kadar ne güzel gördün mü?
He?
Mancar.
Ha.
Ha şular yok olur musun dikeceğim yarın.
He. Parça dökmüşler gezin. Toplayayım onları hep beraber toplayayım yarın.
Ben hep topluyorum.
Yarın toplarız yarın. Fasulye dikiyoruz yarın.
Ya topladım şimdi aldım şu yok mu?
<laughs> Bir elbise alırsın sen o zaman ona. Anneannesinden.
Ayakkabı istiyordum. Başka bir şey.
Ayakkabı mı istiyormuş?
Şimdi bak altı bir şey yapacağım ayakkabı veriyor.
Ha ayakkabı bakın kış geldi.
Ha.
Bakın arkadaşlar.
Bu kabakları almalı buladım.
Mancallah iyi. İlk patladan şuraya sürmüş yok.
Bak şu neydi nasıl göreyim mi?
Bak şu güzel dikmiş şu, şu güzel dikmeler ne?
Dikeliyor yarın dikeceğim.
Bol bol dikelim buraya. Yağmur yağ şey damat can.
Aslında şimdi dikeceğim ben.
Ana akşam oldu go.
Bu da oldu zaten.
Şimdi böyle gene.
Öyle de iyi götür dikelim mi o zaman?
Ağzıma çürümüş hadi götüreyim.
Ben kazmayla gazı var ha, sen diki o zaman ana. Yarın o zaman yapamazsın. Ben de evde yokum. E
Bu camımızına tava.
ayağına basmaca ayak şeye.
Zaten bilmiyorum ben önce boya bir toprak koyup çiğniyor.
Ha.
Şunu kazmam çubuğu yıkayayım.
Sapını yık o zaman ana.
Hadi gidelim.
İşte mancar oldum bakayım. Arkadaşlar. Ay suya bak şurada nasıl yağmur yağdı. O kadar yağmur yağdı. E? Ay domates gene yapmış daha. Bu domates bir öne yapmışlar, bir öne yapmışlar canım. Tüh. Ama domates çıkarmalı da. Domateslerin içine yeşil domatesleri almalı. Turşu yapmalı anne. He he. Biber içine koyuyoruz bakın arkadaşlar. Şöyle dik bak. E. Ay hindi gene çıkmış arkadaşlar. Eyvah.
Vallahi aklıma gelmiş yine.
Gene aklına gelmiş arkadaşlar. Hindi gene çatıda.
Ne oturun orada?
Hindi gene çatıda. Git lan git. Eyvah. Ne yapacağız bilmem artık. Başımız belada. Vallahi belada. Bakın burası ilk ekmiş yok arkadaşlar. Böyle iş akşam için sabah koyacak, sabah için akşam koymayacaksınız. Buraya sürdük ya. E, patpatla mısır diktik için kupkuru toprağa. Siz toprağa atı verici Allah. Yağmur da yağdı. Toprak oturdu. Mısırlar şimdi bitele. Güz mısırı yiyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok mutlu oldum ya. Güz mısırı yiyoruz bahçemizde. Mancarı da dikiyor elinde yani. Bakalım bahçeye mancar dikeceğiz. Günlük işler devam. Köy işleri, günlük işler devam ediyor. Akşam oldu Zonguldak'ta, Sarıkum'da, Saltukova'da, köyümde. Akşam oldu. Ya ne yapalım, hayat böyle devam ediyor. Her gün insan vefat ediyor. Her gün düğün oluyor. Yani mesela Almanya'dan bir günde iki tane cenaze geliyor sırasında. Uçakla. Uçağı üstüne gidip altına geliyoruz diyorlar. Üzülüyorum. Yaşlılar bazen öyle diyorlar. Üstüne gidiyoruz diyorlar. Zamanı geldim altına geliyoruz diyorlar. Çok acı ya. Vallahi çok acı. Allah sağlık versin. Ölümü de hayırlısı, vatanlarında ölüm versin. Ve insana kendi köyünde versin yani. Ne diye şimdi? Uçaktan gidip de yani uzak yerlerde vefat oluyor yani. Ne diyor anne?
Aklıma geldi onu çıkartıyor.
Ne yapar şimdi çıkarsın?
Ve paranla su açtı. Ben zaten bir şey boş ver.
Sen mancar yon anne, ben gaz var ya yerlerine.
Kocaman yaptı öyle önüne şöyle büyük. Domates aldım şuradan.
Ve bakar. Bu domuz toprağını dikiyor öyle.
Şurada yağmalı. Bak ben diktim gördün iyi mi?
İyi iyi.
Bak.
Şunları patla kuzusu yapma lan ne?
Boş ver be.
Patla dikiyorsun şimdi anne.
Yok yok bunlar yeter. Ha, bırak bu mu mancarı? Bırak bırak. Oraya yapacağız, buraya yapacağız. Mancar yemek bu yağmur olmaz.
Mancara bir şey olmaz da.
Neyse ben lastik yapan buraya.
Ağaç ben dedim yağmur yağ dedim.
Bak ne yapalım.
Vallahi yağmur yağ dedim ben.
Şarkı bir şey olmamış. Bizim şarkı şurada yapma acaba.
Bayağı yağmur geçmiş bunlara ne?
He?
Bayağı yağmur geçmiş bunlara. Kum gibi.
Geçmez mi?
Vallahi kum gibi arkadaşlar. Toprak kum gibi olmuş.
Akşam oldu ama biz yine evimizin arkası burası canım. Bir Müslüman girmanca. Kendimize değil yani sağda. Tavuklar yille, hayvanlar yille. Kış günü man, kış günü yeşillik yok. Ne yesin millet? Hayvanlar ne yesinler? Bunlar kış günü duruyorlar. Artık marul ıspanak yapıyoruz arkadaşlar. Çok yağdı, çok. Anama gazı oluyorum arkadaşlar, ne yapalım? Şöyle karanlık oldu ama akçalı olur hava be. Şey olur.
Şurada da bak yarın dikerim sabahleyin.
Bazı yerde çok kısır gibi ama.
Su mu yapıyor?
Yo.
Böyle biraz kuyusun şey yap, ben öyle yapıyorum çünkü. Sola onu. Taşa da diktim ben.
Hah.
Bak şuraya diktim. Şuraya diktim. Böyle şuraya dikmeli. Bak şuraya diye ama bak. Şuraya diye.
Burada iyi olur mu mancallah?
Öyle olur. Hiç olmazsa gene yaprağını gibi şu ne yapacağız hiç. Mancarsı ne yapacağız?
Kış günü değil mi?
Tabii. Bunlara geç o.
Dolma yaparız.
Bacağı yanında yap iki tane. Tamam.
Bir tane yaparız burayı.
Düşüyor ya. Yolcu oturup görmedim. Şey dikmişler mancar. Sıcakta.
Geçmiş bazı yerine ne?
Burayı bırak. Hakan şuraya, Hakan şunları. Hakan şunu.
Bak şuraya bas. Değil mi arkadaşlar?
Şurayı dik Hakan. Yok öyle mi ben? Hayır. Ben eline, eline, elime, elime tutmaz.
Niye? Tamam da ben ayağım basat.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hah.
Sekiz kuyu yap şuraya. Al şunu eline dur.
Bir bakayım. Evet arkadaşlar annem mancarı dikiyor şimdi.
Yarın gel. Onları gene dikerim ben yarın yine.
Kanatı kaldı ne ya?
Nasıl kuracağım işte mancarla her şeyle. Allah yardım etsin bize.
Vallahi. Tam zamanında.
Şimdi mancur olan gene mancur oldu üç beş kol.
Onun hiç yok. O da dikeceği diye.
Allah Allah.
Vallahi hiç yok. Hiç karını.
Heh.
Hep kurumuş dedi. Allah yardım.
Naruşu mancar yokmuş. Bizden gir de.
Dikeceğim dedi. Fide var dedi. Bak videoyu atma diye yakan ben.
Atmadım ben sana.
Sökeceğim sökemem. Esma biraz yanmış benim dedi.
Allah Allah.
Aa, hiç yokmuş. Bak şeyden olmuş. Geber için biraz bir şey. Ben dik dedim ben bilmiyorum dikemeyim. Bugün beni aradı o. Sel aldım seni diye.
Tamam öyle şurada.
Onun evine bana su giriyormuş.
Nereye gidiyormuş?
Bacadan geliyormuş.
Eyvah eyvah.
Bak tutu tutu taşlar varmış böyle. Çok şey çıkar.
Allah. Anam şurada kaybolduk ya. Döndüreyim kamerayı. Ne yapalım? Ayağıma terlik, vallahi terliklerden geldim. Üzerimi değiştirmedim. Şey yaptım. Karpuz aldık. Gidiyor kestik. Akşam akşam işlerimizi hallettik. Belki oldu da bir Müslüman yer.
Tamam.
O yana gazım yerler var da atıyordum yer herhalde onunla. Bak çekirgeler boğuyorlar gene.
Nerede mancalar?
İşte bak.
Şu.
Çekirgeler baktı boğuyorlar. Görebiliyor musun anne?
Şu taşta yok. Şu düdüğü olduğu yerde yok. Orada dikeceğim.
Evet.
Mancal yağmur ya. Mancal biraz sonra değişiyor bak orası.
Değiştiler.
Bir ulan ya.
Ne yapalım arkadaşlar? İşte böyle. Devam ediyoruz.
Devri nerede?
Onlar sok ola at at anne. İki iki ata bak. Küçükleri ata bak. Oraya at ayağın olduğu yere.
Bir boyuta yapalım.
Şimdi yapma boş hani uğraşma be.
Şey yapalım. Mancar burada durum oluyor.
Anacığım böyle uğraşıyor. Ha.
Durum oluyor burada.
Dürüm oluyor değil mi burada? Bu dürüm olur mu ko?
Tabii o yüzden. Olur ama hepsini geçer göresi bu.
Ha.
Bu mancarı dikmeye. Hep diktim bak orada bunu. Sık sık dikeceğim yarın yine.
Bir tane baboş gel. Yorulduk artık yorulduk gel.
Ver o mancarı.
Oraya attı ya. Bir ayağı altına attı. Hı. Toprağın üzerine atacağını dur. Şöyle.
Şimdi büyük dibine girmesi lazım.
Büyük mü?
Tabii.
Hı.
Olmaz.
İyi, çatırtı etti. İnşallah kırılmamıştır. Şöyle.
Çiğne çiğne çiğne.
Hah, çiğnedim.
Oynamazsın.
Tutur anne o.
Tabi bu ölmez ki.
Ölmez. Vallahi. Sinekler ısırıyorlar gı.
Diyoruz artık.
Evet arkadaşlar karanlık maranlık ama.
Bartın seksen beş yaşında teyze kaybolmuş.
Ha tabi bulunmadı değil mi?
Ah, evine araba çökmüş gitmiş.
Ha.
Göreceğiz. Koyunlar davarlar gitmişler bize.
Şurada bir tane. Tamam artık gidelim hadi.
Araya da gidelim.
Ben bir tanesi diktim ya. Yo. İki tane yok anne. Mancar. Zonguldak'ın meşhur, Karadeniz'in meşhur mancarı bu. Mancar suyu yapamıyoruz biz. <laughs> Vallahi.
Onu hoca yapıyorum hoca.
He?
Hoca yapıyorum biz.
Yaptığın değmeyecek ya.
Ha. Tamam biz götürün.
Ha ha güzel.
Biz araya da yapmalı.
Baksana şurada ilk ben patpatan sürmüşüm ya.
He?
Patpatan ilk sürmüşüm.
Hazır geri yapıyoruz boş ver.
He.
Bu güneş görevi var. Hemen ısını bitiyor ha.
Evet.
Şu domatesi almalı.
Ama zot turşu bu. Yani toplu ne de. Evet arkadaşlar bizim bahçe işlerimiz geceleyin bitti.
Şimdi hayırlı.
Şu zaten bak şurada büyüyor ya. Yağmurdan sonra daha çok büyür.
Şimdi ne yapacağız orada?
Ah hindi ne yapacağız ben de bilmiyorum ki.
Nerede dayak? Dayak mı dayak ama.
Ay bir şeyler yapmalı. Allah.
Şu, şunu, şunu götürün şunu.
Götürün bakalım. Arkadaşlar hadi bakalım.
Şunu şunu.
Biz eve gider. Hindi. Hindi. Hindi de ta tepede. Hindi var çatının tepesinde yandık. Bu, bu hindi.
Bak bak sekiz akşam geç bak buraya.
He.
Abi saat yedide hava kararıyor.
Kararıyor. Trene geçiyor. Hindi de çatıda. Hindi tepede. Bak arkadaşlar tren geçiyor. Tren de gidiyor arkadaşlar bakın.
Ne o?
Tren, uçak her şey var burada.
Ne?
Ne güzel bir yer.
Ne o?
Masalada, Romana'da bir yer. Hadi bakalım biz evimize gidelim.
Ne o?
Nereye gittim biliyor musun? Hindi'ye bakarız şimdi. Çok güzel bir yer.